Tabip neşter vurma gönül yarama. Kapat üzerini sar gizli kalsın. Zahmet edip boşa ilaç arama. Fark eden olmasın, dur gizli kalsın. Yaranamadım boş yaratmış cismini. Gönlümün köşküne astım resmini. Saklayamadım durdum yarın ismini. Allah'ın seversen sil gizli kalsın. Sevdiğimi söyle, durma koş götür. Mektup yazamadım, zarfı boş götür. Gözlerimden birkaç damla yaş götür. Götür sevdiğime, ver gizli kalsın. Sevdasını çektiğim çile demedim. Bülbüle demedim, güle demedim. Kalbimde sakladığım ele demedim. Bırak gönlümdeki yar gizli kalsın. Eskicioğlu sevda yaşattım serde. Can dayanmaz aşk denilen bu derde. Senden sorarsa mezarı nerede? Onu da söyleme, yer gizli kalsın. Yer gizli kalsın.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada canca nanı bulunca sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.